Akhisar şehir merkezi Kethüda mahallesinde bulunan bir apartmanın çatı kısmına yıldırım düştü. Yıldırım düşmesi sonrası çatı kısmında ciddi hasar meydana geldi. Baca içerisine düşen yıldırım, baca kısmının tamamen yıkılmasına neden oldu. Olayın hemen ardından kaydedilen görüntülerde, yıkılan baca ve çevresinde oluşan hasar net bir şekilde görüldü. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen ekipler, gerekli incelemeleri başlattı. Yıldırım düşmesi nedeniyle herhangi bir can kaybı ya da yaralanma olmadığı bildirildi. Olay yerinde güvenlik önlemleri alınarak hasar tespit çalışmalarına başlandı.